Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Instagram'da çok ucuz ve güvenli bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle smmklas.com sitesine giriş yapıyorsunuz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve bu kısma bilgilerinizi girerek kayıt oluyorsunuz. Ardından ana sayfaya geliyorsunuz ve bu kısımdan şöyle robot doğrulamasını doldurarak siteye giriş yapıyorsunuz. Ben hemen giriş yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, siteye girişimizi yaptık. Burada bir bakiyemiz var, kategoriler var ve o kategorilere özel de servisler mevcut burada. Mesela şöyle Threads servisleri var. Buradan şöyle Threads servislerinden satın alabilirsiniz. Birçok servis mevcut. İşte Threads takipçi olsun, ne bileyim beğeni olsun, işte %100 Türk random yorum olsun. Şöyle servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin 1000 adet fiyatları. Şöyle mesela Threads takipçi var. Maksimum 10.000 tane sipariş verebiliyorsunuz. 1000 adet fiyatı da 27 TL 90 kuruş. İşte ne bileyim bunun 1000 adet fiyatı 48 TL 0 işte 9 kuruş. Mesela bundan sipariş vermek istiyorsunuz. Link yazan kısmı mesela Threads takipçi siparişi verecekseniz kullanıcı adınızı yazarsınız Threads'teki. Miktar yazan kısma da kaç tane göndermek istiyorsanız o kadar yazarsınız. Mesela 1000 tane göndermek istediğinizde 48 TL 9 kuruş ödemeniz gerekiyor. İşte onun dışında ne bileyim şöyle Instagram güncelleme özel servisler kategorisi var. Burada şöyle Instagram yeni güncellenen servislerden sipariş verebilirsiniz. Şu an tüm SMM panellerde Instagram servislerinde güncelleme var. Bu yüzden fiyatlar çok arttı. Buradan uygun fiyatlı satın alabilirsiniz. Şöyle 365 gün garantili takipçileri sadece 27 TL 20 kuruşa satın alabilirsiniz 1000 adet. Maksimum 300 bin taneye kadar sipariş verebiliyorsunuz. 365 gün boyunca da garantisi mevcut. Düşüş yaşandığında şöyle siparişler sayfasından telafi ettirebileceksiniz. Sadece Instagram servisleri değil, bir sürü kategori mevcut. İşte beğeniler olsun, kaydetmeler olsun, TikTok takipçiler olsun. Çok uygun fiyatlı bunlardan dilediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Birçok sosyal medya aracından servisler mevcut. Şöyle servis listesi sayfasından zaten servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bakiye eklemeyi göstereyim. Şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz. Buradan bir ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İsterseniz kartla, isterseniz de havale EFT yaparak bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz de Papara ile yüklersiniz. Buradaki Papara adresine parayı gönderdikten sonra ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Ve bu kısımdan şöyle diğeri seçersiniz. İşte buraya parayı gönderdim, bakiyeme ekler misiniz dersiniz. Hemen bakiyenize eklerler sorunsuz bir şekilde. Davet et kazan sayfasını da göstereyim hemen. Burada referans getirerek site içi bakiye kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ettikten sonra referans linkinizi de davet edeceksiniz tabii ki. Burada mesela benim referans linkim var. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar siteye kayıt oluyorlar sizin referans linkinizden. Her bakiye yüklediklerinde %5'i sizin hesabınıza ekleniyor. Onlardan bir şey kesilmiyor. Sistem size hediye ediyor diyebilirim.
Benim mesela şöyle 152 tane referansım olmuş ve referanslarımın bakiye yüklemesinden 187 TL site içi bakiye kazanmışım. Bir kısmını harcadım. Şöyle 141 TL'm kaldı. Onu da dilediğim gibi harcayabilirim. Siz de bu yöntemle bedava bir şekilde siteden para kazanabilirsiniz. Bir de SMM panel kiralamayı göstereyim. Buradan da SMM panel kiralayabilirsiniz. İşte kendim için kuracağım. Bir domain alacaksınız. Domain nesnelerini buradaki nesnelere yönlendireceksiniz. Hemen bayiliniz kurulacak zaten. Aylık ücreti 120 TL. Biz hemen siparişimizi verelim isterseniz. Şöyle Instagram'daki profil linkimi kopyalıyorum. İsterseniz kullanıcı adınıza yazabilirsiniz. Sorun olmaz. Şöyle şu an 37.000 tane takipçim var. Hatta sayfayı da yenileyim isterseniz. Evet, 37.000 takipçim var. Geliyorum buradan şöyle diğer servisler bakımda bunu kullan diye bir kategori var. Güncelleme özel olan servisler burada. Buradaki Instagram takipçi servislerinden sipariş verebiliyorum. Şöyle link yazan kısma kullanıcı adımı yapıştırıyorum. Miktar soruyor bana. Miktar mesela ben şöyle 400 tane sipariş vermek istiyorum. Sadece 10 TL 88 kuruş ödemem gerekiyor. Sipariş ver diyorum. Şu an siparişimiz oluşturuyor. Evet, oluşturuldu. Şöyle sipariş geçmiş sayfasından siparişimizin detaylarına göz atabiliyoruz. Ve 24 saat sonra da burada bir telafi et butonu çıkacak. O butona tıkladığımızda telafi ettirebileceğiz. Takipçilerimizi yeniden dolduracaklar. Bir de takipçilerimiz gelince videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz tamamlandı. Şöyle gördüğünüz gibi başlangıçta 37.066 tane takipçimiz varmış. 400 tane sipariş vermiştik. Şöyle bir kontrol edelim gelmişler mi diye. Gördüğünüz gibi 38.900 tane olmuş. Başlangıçta 37.000 tane vardı. 1900 tane takipçi gelmiş. Yani sipariş verdiğimizden fazla gelmiş takipçi hatta. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bildirimler kısmından gelenleri göstereyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi takipçilerimiz hesabımıza yüklenmişler sorunsuz bir şekilde. Bir de şu kısımdan göstereyim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde hesabımıza eklendiler. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.